Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte tatlı tatlış bir oyunla sizlerleyim arkadaşlar. Çok tatlı muçi muçiler var. Evet, buradaki muçi muçiler, bakın sahip olduğu muçi muçiler böyle. <laughs> Ben bu kalacağım, bayağı tatlılar arkadaşlar. Oynamanızı tavsiye ederim. Sağda zaten oyunun ismini göreceksiniz. O zaman başlayalım. Evet, bir takım mini games'ler var böyle. O mini games'leri de siz geçmeye çalışıyorsunuz. Bayağı güzel. Birinci oyunumuz çılgın tuzaklar ve engellerle dolu basit bir yarış. Evet, bu yarışı kazanmaya çalışacağız. O zaman oka tıklayalım ve başlayalım. Evet, başladık arkadaşlar. Gidiyoruz. <laughs> Bir sürü muçi muçi yarışıyoruz arkadaşlar. otuz kişinin kazanması lazım. yirmi kişi elenecekmiş. Hadi bakalım, ben kazanmaya çalışıyorum. Huhu. Bu aralardan düşebiliriz. O yüzden biraz hızlı gidelim. Şu an en önde ben varım arkadaşlar. Birinci mi olacağız? Bakayım. Evet, birinci olduk arkadaşlar. <laughs> Bakalım kaç kişi? yirmi kişi ölecek arkadaşlar. Muçi muçiler. Olamaz. otuz kişi kaldık yarışta. Bakalım nasıl gideceğiz. Evet. Öbür mini games'imiz açılsın bakalım. Nasıl oynanır? Yapman gereken tek şey engelleri aşmak. Güzel bir oyun, lavlara düşmemeye çalışacağız. Tatlış muçi muçiler. Bir sürü muçi muçi var arkadaşlar. <laughs> Ben daha çok oyundaki tatlı şeyleri görmeye şey yapıyorum arkadaşlar, kalıyorum. Evet, on dört kişi ölmüş. yedi kişi kaldık arkadaşlar. Evet. Oo, hepsi eğlendiler. Neyse, kalan oyuncu az kişi kaldık. Bakalım. Bir taç al ve turun sonuna kadar elinde tut. Yani taçı kaçıracağız arkadaşlar. Neyse, benden taçı almaya çalışacaklar. Şimdi ben o yüzden kaçacağım. Aa, aldılar. Ben de senden alacağım. Gel buraya. Arkadaşlar ben bu oyunu çok seviyorum ya. Ne de olsa hep bunu oynuyorum. Roblox'tan biraz bilmiyorum yani. Artık hep bunu oynuyorum. <laughs> Bu aralar çok bağımlısı oldum da bu oyunun. Woo, gel buraya, gel buraya. Bulu bulu. Arkadaşlar şimdi ben turun sonuna kadar elimde tutmaya çalışacağım. Hayır hayır hayır. Burada bir güvercin kafa geldi ya. Neyse arkadaşlar, ben onları geride tutacağım. otuz saniyem kaldı. İnşallah kimse almaz arkadaşlar. Hayır, civciv kafa geliyor. Neyse kaçayım ben. yirmi saniyem kaldı. Ya aldılar arkadaşlar. Neyse ben yine alırım.
Ha, burada bir tane daha taç var. Almaya çalışın. Al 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 al. Ya neden alamıyoruz? üç saniyem kaldı arkadaşlar, öleceğim bak. Of, eğlendik arkadaşlar ya. Ama bu çok zordu. Şimdi atılacağız ya. Ee, arkadaşlar öldük ya. Neyse bir şey olmaz. Hayırlısı olsun. Şimdi yine oynamaya çalışalım. Bu tatlış. Şimdi başka bir şey giy- giyelim. Çünkü birbirinden güzel bir sürü kıyafet var. Hangisini giysek? Bunu mu giyelim? Evet arkadaşlar, ben bunu giyeceğim. Bakalım ne çıkacak. Ee, çok sesini açmayayım arkadaşlar. Ses çok yüksek. Evet, bence güzel. Hayatın için zıpla, ayakta kalan son adam ol. Hmm, bu da mini games'lerden biri. Huhu, bir sürüyüz. Neyse, ben ölmemeye çalışacağım arkadaşlar. Çok kişiyiz çünkü. Oy. Hemen ölebilirim. Hayır. Hayır ama ne oldu? Olamaz. Arkadaşlar ne oldu ama? Hopladığım gibi öyle düştüm. Bir şey olmaz arkadaşlar. Şimdi yine gireceğim oyuna. Yapamadım çünkü ya. Hopladım aşağı düştüm. Bu ne biçim ya? Allah'ım ya Rabbim. Neyse şimdi yine gireceğiz. Menüye dön, oyna. Bir altı yedi tane var ve hep o oyunlar çıkıyor arkadaşlar. Ama ben sıkılmıyorum nedense. Evet. Çılgın tuzaklar ve engeller de dolu basit bir yarıştayız şu an. Bence bunu da geçebilirim. Huhu, bir sürü kişi gidiyor şu an. Ha, tamam, neden oraya gidiyorsunuz ya? Burada yol var. Neyse, çok kişi, e, otuz kişi kazanmamız gerekecek. Kazanırım diye düşünüyorum. Hadi bakalım. Go go. <coughs> Evet, bu arada sesim de biraz düzeldi. Kazandım ve ilk geçtim ben. Birinci oldum, yaşasın. Neyse. yirmi kişi ölecek şu an, bakalım. Huu. otuz kişi kaldık. Bakalım hangi oyun çıkacak. Evet. Yapman gereken tek şey engelleri aşmak. Huu, çok güzel. Hadi bakalım arkadaşlar. Oh, çok kişiyiz ya. Sıkıştık. Neyse. Öbür muçilere üzülüyorum ya. Oo, bir sürü kişi öldü. Bak burada çok kişi ölecek kesinlikle. Evet arkadaşlar, geçtik turu. Birinci olmaya çalışacağım.
Evet. on altı kişi kaldık. Tırıtın tırıtırın tın tırıtın tırıtırın. <laughs> Aa, futbol çıktı. Rakip takımdan daha fazla gol atacağız. Biz mavi takımız demek. Arkadaşlar futbol biraz zor geliyor bana, bilmiyorum. <gasps> Hayır, iki top da bu tarafa geliyor. Kurtarmaya çalışacağım arkadaşlar takımımı. Yoksa yine öleceğim. Kafayı yerim bu sefer valla. Vallahi de billahi. Ay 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 ay. Topu oraya götürmeye çalışıyoruz arkadaşlar. Woo! Evet, top gidiyor. Bir de bu oyun biraz zor gidiyor şey. Ee, insanlar biraz zor yürüyor. Muç muçiler biraz zor yürüyorlar. Aa! Hayır hayır hayır. Hayır arkadaşlar, düşmesin. Olamaz. Neyse bir şey olmaz arkadaşlarım ya. Hayırlısı olsun, ne yapalım. bir sıfırlar şu an yirmi saniye kaldı Allah'ım. Woohoo! Bir de bir olduk, yaşasın. Bak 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 bak, top geliyor top. Aa, ben neden topu çevirdim ya? Burası benim tarafım değildi ki. Neyse bir şey olmaz arkadaşlarım ya. Oha, kaybedeceğiz. Arkadaşlar kaybedeceğiz. Aa, yine eğlendim. Yeter arkadaşlar ya. Burama kadar getirdiniz. Neden videoda eğleniyorum? Video çekmeden önce çok güzel oynuyordum. <laughs> Neyse bir şey olmaz arkadaşlar. Benim de şansım bu kadarmış. Yine oyuna gireceğim. Bu sefer kesinlikle kazanacağım arkadaşlar. Güzel bir muçi seçelim. Buyur. Evet. Karpuz kafayı mı seçsem, bunu mu seçsem? Bu mu, bu mu, bu mu, bu mu? Bence bu kalsın. Evet, şimdi geçmeye çalışacağım. Muçi muçiler. <laughs> Çılgın tuzaklar ve engellerle dolu basit bir yarıştayız. Ama ben bu sarı yerde çok kötüyüm, ölebilirim. Neyse burası çıktı bize. Ben de buradan geçeyim. <coughs> Ay ay. Biraz zor arkadaşlar bu tarafı. Kalk, kalk, kalk. Evet arkadaşlar, engelleri geçiyorum. İlk ben varmalıyım. Hayır hayır hayır. Yes. Üçüncü olduk arkadaşlar. Bir şey olmaz. Bunu geçtik sonunda. yirmi kişi ölecek yine. <laughs> Bakalım hangi oyuncuk çıkacak bize. Hayatın için zıpla, ayakta kalan son adam ol. Tamam arkadaşlar, ben bu oyunda çok iyiyimdir. Gerçekten de iyiyim. Evet.
Şimdi herkesi düşürmeye çalışacağım ama ben düşmemeliyim. Bay bay. Arkadaşlar burada tek ben kaldım. Yaşasın. Evet, on dört kişinin ölmesi gerekiyor. Ben de on dört kişinin ölmesini bekleyeceğiz burada. Evet, öldüler bile. Huhu, turu geçtik. Bakalım. on dört kişi öldü ve on altı kişi kaldık. Evet, hangi oyun çıkacak? Bir taç al ve turun sonuna kadar elinde tut. Aa, taç bu sefer bende başlıyor. Yaşasın. Tamam. Biraz sakin olayım. Ay, peşimde bir sürü insan var. Arkadaşlar ben bu sefer güzel yapacağım. Ha. Geçeceğim ben ya. Peşimde kimse var mı? Ay! Arkadaşlar peşimde dolu insan varmış. Ay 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 ay. Buradan bir mavi geliyor. Gidin peşimden. Neyse onları biraz oyaladım öyle. Arkadaşlar otuz iki saniyem kaldı. Neyse peşimden biraz şey görünmüyorlar. Hayır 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 hayır. Peşimden git seni kötü canavarlar. Ya hayır ya. Tam ha tamam. Arkadaşlar yine geldim taç. Bu sefer kesinlikle kazanacağım. Ya hayır. Ya hayır. Ya hayır ya. Son dakikada taç düşmesin ya lütfen. Tamam. Taç bende şu an. dört, üç, iki, bir, sıfır. Oley arkadaşlar, turu geçtik. Tamam, turu geçtim. Bakalım. sekiz kişi kaldık. sekiz kişi de taçsız kaldı. Neyse. Şimdi son oyunumuzda sizlerleyiz. Final bu. Finali kesinlikle kazanacağımı düşünüyorum. Evet. Bunu kesinlikle geçeceğim. Huhu. Spor yapıyoruz başlamadan önce. Evet arkadaşlar, şimdi bakalım. Evet, bakıyorum. İki kişi ölmüş. Hadi bakalım arkadaşlar. Daha üç kişi öldü. dört kişi öldü. üç kişi daha ölürse kazanacağım arkadaşlar. Hop. Bir kişi daha öldü. Evet arkadaşlar, kazandım. Woohoo! Kazanan benim. Arkadaşlar elli kişi arasında ben kazandım. Güzel bir oyundu. Videoyu bir saniyeliğine durduruyorum. Eğer bu video on beş like geçerse ikinci bölüm hemen gelecektir. O zaman beğenenler şimdi like'lara. Ben bayağı beğendim. yedi yüz altmış sekiz lira da kazanmış olduk. Neyse arkadaşlar, bugünkü oyunumuzun da sonuna gelmiş olduk. Umarım beğenmişsinizdir. Sizleri seviyorum. Tatlı mochilerle popo sallaması. Hoşçakalın.